Ben Skyblock'ta oynuyorum ama yarım saattir bu denizin gitmesinden uğraş. Kardeş. Evet. Ya olmayın ya. Ne yapıyorum ben? İstemiyorum inşallah. Bilmiyorum ben yani oyunlardan. Lan buradan. Yarım saattir şu ses nereden geldi? Diyorum ama bunlardan çok yok. Lan sana ne ara açlık verdim lan? Lan açlığımı mı çaldın? Vay seni şöyle şeker şam çalmış. Açlığımı ver. Açlıklarımı çalmış. Bakayım orada. Ha, bak çalmamışsın. Aferin. Ben bittim lan. Seni bitireceğim oğlum. <clears throat> Şşt, bak lan kameraya. Kameraya bak. Gördün mü, bir daha yapacağım mı? Yapma. Bak balkama geri takıyorum. Ben balkama geri takmayı bilmiyorum. Evet, sen artık korkulusun. Evet, buraya ellerimi koyalım. Evet, artık sen bir korkuluksun. Hadi bye.